Ya aslında benim aklıma bir şey geliyor da sizden çekindiğimden söyleyemiyorum.
Söyle Yıldız, ne?
Yani bu doğru mu değil mi bilmiyorum. Hele günahı sevabı falan oraya hiç karışmıyorum.
Anne. Ne diyeceksin?
Anne söyle.
Ya şimdi bu kelebek amcaya yani rahmetliye tıpatıp benzemiyor mu?
O artık.
Yürü be.
Nasıl ya?
Diyorum ki kelebeği amcanın kılığına soksak. Böyle gece uzaktan filan yani gelmiş gibi.
Güzel de bir mizansen yaparız değil mi lan kelebek?
İnanır mı yengem?
Ya insan inanmak istedikten sonra bir de uyku sersemi olacak.
Ben anlamadım, ne yapacağım?
Hayatım ne var anlamayacak işte, seni rahmetli amcanın kılığına sokacağız.
Sonra da üzüm yengenin evine atı vereceğiz seni.
Ya ona Haydar'la evlenmesinde bir sıkıntı olmayacağını söyleyeceksin.
Yapmam ben öyle şey ya.
Nedenmiş?
Abi bir şey söyle ya. Günah ya, günah.
Vallahi ben deminden beri onu düşünüyorum ha. Günah mı sevap mı? Hangisi daha günah? Yani bir adamın sevdiğine kavuşamadan gitmesini izlemek mi günah? Yoksa rahmetli olmuş birinin yerine geçmek, onun namına bir şeyler söylemek mi günah? He? Bilemedim ben.
Yani ölenin affına sığınıp kalanı kurtarmak gibi sanki.
Hı.
Ya lütfen, lütfen ya.
Kelebek.
Ya seni aynısı yapacağız.
He.
Şimdi bu amcanın resmi var mı bir yerde?
Var bizim müdüriyette.
Sen nereye?
Ben de kalktım. Çarşıda bir işim var. Mahir'le buluşacağım. O şeyde. Çekmece var ya çekmece.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.